Fazladan altı var abi.
Kanka kalsın o K- KNT bulunca alacağım ben.
Ne sıkıyor?
Karşı tepede herhalde bu herif ha.
Tepe değil kanka, sarı ya. Tepe mi yok? Yok. Sarı sarı. Ha ha ha.
Çok
Kar doksan sekiz.
çok agresif sıkıyor.
Ha diğeri de şurada. Ağacın orada. O da bayıldı. Diğeri şurada, sarının arkası. Ben yaklaşıyorum ona.
Nerede kanka? İşaret at.
Şurada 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 sarının arkası. Ha motorla gitti arkadaşına.
Ulan şey bile yok.
Arkadaşını kaldırdı.
Muhittin geliyorum. Kanka bekle, basma, elimde mutant var bak ona göre.
Kaç kenara kaç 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 kaç.
Arkamız var, arkamız var.
Ha şurada.
Arka var.
Aa. Kanka yukarı. Hadi be sarı ev.
Lan girdi mi içeri?
Lan. Evet.
Bakın orada.
Oh! Sarı evin içi. İki numara aşağı alt katta bomba istersen. Ha nereye bakayım?
Lan.
Ben yaptım.
Ha orada mı vardı?
Rushlamaya gidiyorum ben.
Bak üstte de var.
Uzaksa tamam uzaksa değil. Çıkan hile çünkü onu biliyorum. Bir çete zırhımı ya. Burada bir olması lazım.
Ha burada bekliyor. Selamünaleyküm. Ses duyuyor. Oğlum burada birkaç tane bug'daydı ya. İçeri girince oyun çok kasıyordu. Burası mıydı, yukarısı mıydı hatırlamıyorum ama bug vardı. Ulan bir benim ulan.
Temiz değil.
Aa adam şurada şurada koşuyor.
Nerede lan?
Arka sıkıyor.
İşaretimde. Ulan vuramadım abi.
Bir geldi.
Oğlum şu alana çok ya, yirmi altı kişi var zaten. Bence burayı terk etmeyelim, buradan oynayalım. Çok adam var. Ne dersin?
Olur.
Çok fazla ya.
Sağ üst hala çatışıyor.
Tam aşamalık ya. Tam aşamalık biliyor musun? İki grup çatışıyor.
Sağ drop indi lan sağ tarafımızda.
Hadi kaçalım mı kanka o tarafa?
Yok kanka bence alanı bu tarafa atacak. Burada adam yok yalnız benim olduğum yerde ya.
Bak işte gösteriyor.
Ne alalım? Kanka gel gel şu solundaki sırtı alalım.
O tarafa verdi ha. Çabuk kanka arkada gelmeden buralar.
Ha burası iyi kanka, burası çok iyi. Sağ sol tutsak var ya, arka gelmezse
Arkamız gelmez mi acaba? Var mı acaba arkamız?
ha, sıkıntılı işte. Onu alabilir. Sağ sol sol solda araç geliyor.
Aha arkamız araç gidiyor bak, gördün mü? Sıkma sıkma dolansın sıkma.
O gördü birini ya. Sıkalım ya. Adam tutuyor ama.
Aslında birimiz alan dışında bir yerde kalsak da iyi olabilir ha.
Bu atarız ya. Oğlum yirmi iki kişi ne la bu alana?
İşaretimde bak adam bak.
Hangi işaret?
Arkada mı?
Bir işaret adam var mı?
Aha benim.
Tek galiba ya.
Kas, kaskı gitti galiba.
Arkamızdan geldi değil mi?
İşaret ver.
Ha şu Emre'sin hile anasını sikeyim çocuğu ya.
Değil.
Tek değil ha.
Bu tarafa doğru geldim.
Sağa doğru geldi, tek değil. O değil de aşağıda evler var. Oradan gelen olur mu?
Dropta dropta. İşaretimde. Drop'taki bir E S'ydi. İşaretimde adam.
Dur lan. Yanıma biri yaklaşıyor.
Benim ben.
Delirdim.
Oo.
Hacı şey yaparsan kita şey aman kit diyorum. Lan
Drop falan.
Az aşağı doğru gel kankam.
Arkası düştü.
Helal.
Alan solumuzda doğru kalıyor kanka. Sağ taraf koşacak şimdi.
Ha burası iyi ya. Sağ taraf var. Sağ taraf şu.
Aga altmış beş seksen arasına bakın, orada adam var herhalde.
Drop'un olduğu taraf kanka orada var.
Şu arka taraf ne oldu acaba ya?
Arkaya vurdu şey. Deli vurdu. Önümüz evler dolu.
Kanka senin olduğun o sırtı alalım.
Oo şurada yatıyorlar kanka işaretimde. Yerde yatıyorlar adamlar.
Dur dur dur. Bekle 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 bekle.
Biri bayıldı. Oğlum başladılar lan. Ulan adam adamlar birini çaldı.
Ne oluyor lan?
Lan benim benim de kilimi çaldılar şurada.
Nerede kanka? Şurası.
E, hepsi öldü kanka orası ya. Ulan be.
Kanka çok çıkmayın.
Adamlar var ya böyle kanka hamsi gibi diz...
Sağ taraf gel, sağdan gelecekler kanka, çok çıkmayın bak.
Sağ önümüzdeki evler.
Drop tarafı gelecek.
Önümüzdeki evler de var kanka.
Ha kanka, ikiniz oraya alın, biz ikimiz buraya alalım.
Ha sol bitti.
Çok iyi ben. Şu ev of.
Kanka biri daha var mı? Ev var.
Ev ev var.
Nasıl bir makron var senin de?
Sağa dikkat edin.
Yeleği aldı ya la herif.
Biri S yedi.
Kanka koşuyor koşuyor koşuyor.
Onun işi bitti.
Helal.
Bir tane daha koşuyor arkasından.
Şurada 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 önümde önümde koşuyor.
Koşuyor koşuyor koşuyor.
Öndeki taşta. Şurada adam. Hadi güle güle.
Adam ki.
Ya.
Amına kodumun.